Zaman olur ki kalbin sıkışır, hiçbir kelime anlatamaz yaşadığını. Yalnızsındır. İnsanlar anlamaz ama biri seni hep görür. Allah. O senin kırık dualarını da duyar. Dilinden dökülmeyenleri de bilir. Sen sustuğunda bile Allah seninle konuşur. Sessiz bir yaprak hışırtısıyla, içine doğan bir ferahlıkla Rabbimiz bize şöyle seslenir. Kim Allah'a tevekkül ederse Allah ona yeter. Talak 65/3. Şüphesiz her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. İnşirah 94/6. Her zorlukla gelen bir kolaylık vardır. Ama kolaylık hemen gelmeyebilir. Çünkü Allah bilir. Ne zaman, neyi, nasıl vereceğini en iyi O bilir. Belki istediğin şey için hazır değilsin. Belki Allah seni büyütüyor. Sabrınla, duanla, sessiz bekleyişinle. Her şey bitti dediğin anlarda, hiç beklemediğin bir telefon çalar. Hiç ummadığın biri gelir, bir kapı açılır. Bu Allah'ın ben seninleyim deyişidir. Çünkü O, kulunun ne zaman yardıma muhtaç olduğunu bilir. Yardımı tam zamanında gönderir. Sanki hiçbir şey çözülmedi. Ama sen huzurlusun. Ne oldu peki? Allah kalbine ferahlık verdi. O zaman anlayacaksın. Yardım sadece dıştan değil, içten de gelir. Dosyalar bir anda çözülür, kapalı kapılar açılır. Tesadüf gibi gelir. Ama aslında her şey kader defterine önceden yazılmıştır. Sen sadece zamanına eriştin, dua ettin, ağladın ve sonra garip bir rahatlık geldi. Bu rahatlık, duanın kabulüne işarettir. Allah bazen insan gönderir. Sana merhametli, anlayışlı, yol gösterici biri, o kişi aslında bir cevap, bir rahmettir. Açtığın Kur'an tam senin derdini anlatır. Duyduğun vaaz, yaşadığın olaya birebir uyar. Bunlar rastlantı değil, Rabbin mesajlarıdır. Gece uykun bölünür.
Herkes uyurken sen Rabbine yönelirsin. Çünkü O, gecenin sessizliğinde en çok dinler. Hazreti Musa, Firavun'un karşısına gideceğinde korkuyordu. Ama Rabbi dedi ki, ben sizinle beraberim, işitirim ve görürüm. Hazreti Yusuf kuyudaydı ama Allah onu zindandan saraya taşıdı. Hazreti İbrahim ateşe atıldı ama ateş serin ve selamet oldu. Hazreti Yunus balığın karnındaydı ama Rabbi onu karaya ulaştırdı. Çünkü kim Allah'tan korkarsa Allah ona bir çıkış yolu ihsan eder. Allah'tan küçük şeyler değil, büyük şeyler iste. Çünkü senin Rabbin sonsuz hazinelerin sahibidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu: Sizden biri dua ettiğinde cennetin en yücesini istesin. O halde küçük düşünme, hayal edemediğin şeyleri de dile. Dualar bazen hemen kabul olur. Bazen ertelenir. Bazen daha hayırlısıyla değiştirilir. Ama hepsi cevapsız kalmaz. Çünkü Allah şöyle buyurur: Bana dua edin, kabul edeyim. Kalbini ferah tut. Rabbin seni unutmuyor. Belki bu video senin için bir işarettir. Belki bu kelimeler sana gelen bir cevaptır. Kul ister, Allah verir. Ama tam vaktinde sabredenin ödülü Allah katındadır. Bu video senin kalbine dokunduysa, bir başka kalbe ulaşması için paylaşmayı unutma. Allah dualarını kabul etsin. Amin.